Biliyoruz ki bu virüs kapalı ortamlarda, havasız ortamlarda hızla yayılıyor. Ama açık ortamlarda, iyi havalandırılmış ortamlarda, mesafemizi koruduğumuzda ve maskelerimizi kullandığımızda bu virüsün yayılması söz konusu değil. Ne yazık ki dünyadaki tüm iktidarlar krizleri fırsata çevirmekte çok başarılıdır. Bizim iktidarımız ise zaten fırsat ve lütuflardan beslenmektedir uzun zamandır. O nedenle açık alanları kapatan ama çarkları asla durdurmayan bir yaklaşım sergiliyor. 1 Mayıs basın açıklamamızda da ifade edildiği üzere açık alanlarda yeni virüsler keşfetmiyor. Biz açık alanlarda mesafelerimizi koruyarak sesimizi duyurabiliyoruz. Bunun bir örneği geçen hafta Cuma günü Ankara'da Ulus Meydanı'nda oldu. Siyah kurdelelerimizle, evet çok da simgesel, yitirdiğimiz 400'ü aşkın sağlık çalışanının da anısına biz bu salgındaki yalanları, iki yüzlü yaklaşımı sergilemeye, yaşam hakkımızdan vazgeçmiyoruz demeye çaba sarf ettik. Böyle eylemler mümkün. Biz alanları mesafemizle ama doldurarak sesimizi yükseltebilirdik. Ne yazık ki bu fırsatçılıkla ilk kapattıkları yerler parklar ve sahiller oldu biliyorsunuz. Bu salgının başında ilk kapattıkları okullar oldu. Salgın duyuruldu. 5 gün sonra okulları kapattılar. Nasıl bir yaşam vaat ettikleri ortadadır. Biz bu yaşamı kabul etmiyoruz. Biz kendi yaşam hakkımızdan vazgeçmiyoruz. 1 Mayıs'ta da bunu Türkiye'nin her yerinde yüksek sesle dillendirmeye kararlıyız. Teşekkürler.
Bir yıllık pandemi sürecinde iktidar pandemiyi de fırsata çevirerek tamamen ülkemizi baskıcı, otoriter bir yönetim biçimiyle yöneterek işçileri, emekçileri, toplumsal muhalif kesimleri baskı altına almaya çalıştı. Daha dün siz de izlemişsinizdir. Eyüp'te bir cenaze töreninde binlerce kişi, bu ülkenin İçişleri Bakanı'nın da olduğu, yine İstanbul'da yasak kararı veren valinin de olduğu çok kalabalık cenaze töreni yaptılar. İşte pandemi o törenlerde Yaygınlaştı, bulaşıcı etkisini arttırdı. Yine Arzu Başkan'ın söylediği gibi Labelep kongrelerde tüm Türkiye'de çok yoğun bir bulaşıcı riskiyle karşı karşıya kaldık. Emek örgütlerinin de açıklamış olduğu raporlara baktığımızda açık havada biz pandemi koşullarına uyarak bir yıldır zaten eylem ve etkinliklerimizi aralıksız devam ettiriyoruz. 1 Mayıs günü de Türkiye'nin her yerinde emekçilerle, işçilerle, toplumsal muhalif kesimlerle bir araya gelerek işçilerin, emekçilerin 1 Mayıs'a ilişkin taleplerini kamuoyuyla paylaşacağımızı da ben ifade etmek istiyorum.
Meydanlarda, açık alanlarda maskeler takılmış olarak, mesafeler korunarak bu virüsün hiçbir şeye engel olmadığını, yani çeşitli cenazelerde bu virüsün bulaşmadığı ama 1 Mayıs'ta Emeğin Bayramı'nda bulaşacağı varsayımı ve tezi koca bir yalandır. Bunu buradan bir kez daha duyuralım. Önlemler alınarak bu salgın belasıyla baş edilebilme durumu vardır ve bu da tespitlidir. O yüzden dörtlü olarak yayınladığımız bu bildiriyle bu emeğin bayramını hem 30 Nisan'da anmalarımızla hem de 1 Mayıs'ta alanlarda kutlamamızın imkanlarının sağlanmasını talep etmiyoruz. İstiyoruz. Bu bizim kararımızdır. Bu yönde yapılacak her türlü desteğe şöyle varız. Önlemleri alınma noktasında bütün kurumlarımızda, katılımcılarımızla bunu sağlayacağımızı biliyoruz. Bu yönde de 1 Mayıs'ın şimdiden bütün ülkede bayram olarak kutlanmasının önünün açılması sağlanmalıdır diyoruz.